Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sevdiğim bir oyunu oynuyorum. Biliyorsunuz Crystal Crush oyununu. Yine küçük kasayla seksen dokuz T L bu sefer. Ve yedi buçuk T L ile çevirmeye başlıyorum. Bakalım nasılsınız bu arada? Kazanmaya başladık gibi ya da başlamadık mı? Hayır, başlamamışız. Güzel. Gelen olmadı yerine, kimse solmadı yüreğinde bu koca boşluk niye? <coughs> Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka, süper. Bakalım morunu seçtik. Of, güzel. Bayağı bir wild topladık. yüz yedi T L kazandık. yüz on altı oldu, süpersin sen. Çok iyi abi, bir sürü wild şimdi atacak. yüz yirmi bir, yüz yirmi üç, yüz otuz T L. Devam. Buradan çok güzel bir kazanç bekliyoruz. Boyun beni şaşırtmayacak, inanıyorum. yüz yetmiş altı, yüz, oha, iki yüz seksen bir. Uf, çok iyi abi. Az kaldı, hadi. Ya çok az kalmıştı. iki yüz seksen bir T L. Süpersin sen. on T L ile devam edelim şimdi. Aha. <laughs> İçime doğdu sanki. Bahis miktarını yükselttim. Hadi bakalım neler toplayacağız buradan. Az kaldı, hadi. dört seksen. Ya daha fazlasını bekliyordum ama. kırk kuruş.
Bakalım on T L ile devam ediyoruz arkadaşlar. Nedense bu oyunlara hastayım ya. Çok seviyorum ben bu oyunu. Bu sefer başladık mı? Az kaldı. Hadi. Süpersin. Güzel. Wild of Jack şimdi. Başlıyoruz yine kazanmaya arkadaşlar. Şüphesiz buradan yine güzel bir kazancımız olacak. İnanıyorum. Güzel. İşte bu doksan T L. Süper. Temiz para. Evet. Yine wild'larımız geldi. <laughs> Çok iyi. Hayır durma. Ya doksan beş T L'de durdu. <laughs> Bekliyoruz yine. Süper. Arkadaşlar bu oyunu ilk defa gördüğümde çok dandik bir oyun sanmıştım ki hiç öyle değilmiş aslında. Bilmiyorum, pek bilinen oyun değil galiba. Ama görüyorsunuz çok ilginç, güzel, hoş bir oyun. Hadi buradan bara-, bayağı bir şey toplayalım ya. Güzel mavilerden aldık. Süpersin. Ha şöyle devam et. İşte bu. yüz yirmi T L daha. yüz otuz. Güzel, bayağı bir şeyler topladık. Yuh! Şimdi tüm, tüm maviler wild olacak arkadaşlar. Oha! yüz yetmiş, iki yüz otuz dört, iki yüz doksan, üç yüz seksen altı, beş yüz altı, beş yüz otuz süper. Oh, bu oyundan çok zevk alıyorum. Devam ediyoruz bir de kazanmaya.
Mega bin yaptık. beş yüz doksan yedi T L. Sen nasıl bir kralsın ya? Sen, sen harikasın. on T L ile devam ediyoruz. bin T L olunca yirmi T L ile çevirmeye başlayacağım. Umarım olur. Of, altmış dört T L süpersin. Güzel. Mavisi şimdi wild atacak. Buraya atar büyük ihtimal. Yok, atmadı oraya. <clears throat> Güzel, şimdi moru white atacak. Harika bir oyun. Harika, sözüm yok gerçekten. altmış dokuz T L. Hadi bakalım buradan. on yedi altmış çok az kalmıştı. Bu su yeşili wild atacaktı. Gerçi bunlar, e, bu galiba taç mıdır anlamadım. Yıldız şans şeyi, e, Türkçesi neydi bunun ya? Unuttum işte. Şans getiren şey, anladınız siz hangisi? Bunlar işte. Bakalım buradan güzel. Wild atacak bu. Süpersin. Ben elimi sana verdim. Hadi buradan güzel şeyler topla canım. Hadi. Bir yirmi. <laughs> Arkadaşlar yirmi T L ile mi çevirsem acaba? Sonuna kadar yirmi T L ile çevirmek istiyorum ya. Belki tutarız bir şeyler de yirmi T L ile acayip iyi bir kazanç sağlayabiliriz. <laughs> seksen kuruş. yirmi T L ile devam ediyoruz bakalım. Oluruna bıraktım. Ama bir şeyler gelmesi lazım artık.
Ha şöyle. Kırmızısı wild atacak kesin. Evet. Bir altmış mı? Aa. Devam ediyoruz bakalım. Hadi. Hadi bak lütfen güzel şeyler olsun lütfen. dört T L ne ya? dört T L ne? Ümidimi kesmiyorum bu arada. yirmi T L ile sonuna kadar güzel. <laughs> Bekliyorum buradan güzel şeyler. Aa. Hadi topla her şeyi. Tamam, kırmızısı wild atacak, yeşili wild atacak. İşler hızlanmaya başladı, güzel. üç yüz doksan bir. Güzel. dört yüz sekiz T L kazandık. Süpersin sen. Devam ediyoruz bakalım. Hatta <laughs> çok uzayacak bu video. elli T L ile başlıyorum. on çevirmede bitsin bari. on bir. sekiz T L. on bir çevirmede bitireceğim arkadaşlar. Ya da tutarsak bir, bir şey diyecektim tam. iki yüz altmış altı T L.
Hadi az kaldı hadi. iki yüz altmış altı. Of süper. elli T L'lik Crystal Rush feature tuttuk. Hadi ümitliyim senden. Hadi bir şeyler yaparız burada illaki. Hayır ya. Aa, elli T L kazandık. Vallahi elli T L ile devam ediyorum. Çünkü böyle devam edersek on T L ile bir iki saatlik video olur. Ben şöyle de düşünüyorum. Mesela şimdi elli T L ile çeviriyoruz ya. Güzel bir kazanç da sağlayabiliriz. Mesela bin T L gibisinden bin beş yüz. Bilmiyorum, daha elli T L ile hiç çevirmedim bu oyunda. Bakalım birlikte göreceğiz. yüz yirmi dört T L'miz kaldı. Galiba parasız kalacağız. Ha. <laughs> Son anda yetişiverdi. Ama bilmiyorum şey olur mu? altmış T L şu ana kadar. Güzel wild atacak şimdi. Süpersin. seksen T L yüz yirmi kazandık. yüz seksen. Güzel. Az kaldı ya. Ha. Tamam. Moru da wild atacak şimdi. Gerçi bu kadar mı? Güzel. Güzel başladık galiba büyük kaz- Oha! dokuz yüz altmış T L. <laughs> Abi çok iyi. bin dört yüz otuz iki T L. bin yedi yüz, bin sekiz yüz. Yok artık. bin sekiz yüz elli dört T L kazandık. Bakimiz bin dokuz yüz. Ay, bin iki yüze kadar devam ediyorum elli T L ile. <laughs> Abi çok iyi kazançtı bu. Harikaydı. Böyle bir şey görmediniz eminim. <laughs> Kapatın şehrin ışıklarını, günahı düşümde kalsın, göz görmez olsun. Gönül katlansın, bırakın alsın ne varsa hayali benimle kalsın. Güzel, kazanmaya başlıyoruz galiba yine. Bu kadarcık mıydı yani? dört T L mi? Crystal Feature'dan dört T L mi kazanılır ya? Aha! Lan paramız gidiyor. Bismillah. on sekiz T L. Hadi bakalım. Mavisi var atacak şimdi. Güzel. Gerçi bu kadarcık mıydı? on iki T L. <laughs> iki T L bakalım. Son yirmi T L ile çeviriyorum arkadaşlar ve son olacak. Evet. Oh, yoruldum resmen ya. Of. yirmi dakika yüzümden ateş çıkıyor derece. <laughs> Ama gerçekten çok eğlenceli bir, bir oyundu benim için. Umarım sizin için de böyleydi arkadaşlar. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Açıklama kısmına oynadığım sitenin linkini, bir de Telegram linkimi bıraktım. Bana Telegram'dan her zaman yazabilirsiniz. Görüşmek üzere tekrardan. Kanalımı takipte kalın.